Ben tabii bu gezilere böyle moral motivasyon vermek için gidiyorum ama ben ne zaman böyle hem muhacir hem ensar kardeşlerimi gördüğüm zaman tam tersi şekilde moral motivasyon olarak geri dönüyorum. Tabii böyle çok güzel geçiyor. Orada ben birçok böyle hikaye hizmette ilk böyle tanışmalarını veya işte hizmette açılmalarını, buraya gelip de o hizmeti ve Hoca Efendi insanlara anlatışlarını böyle dinlerken insana tabii gözlerinin dolmaması imkansız ama şöyle söyleyeyim, Allah'a şükür bizim kardeşlerimiz şu anda Türkiye'den çıkıp inşallah hicrete niyet etmişlerdir. Dünyanın sadece burada değil, bütün yerlerine yayıldılar. Ve bu gittikleri yerde ülkemizi anlatıyorlar. Hani hain diyor ya karşı taraf, bunlar bizim kardeşlerimize. Şimdi gittikleri yerlerde ülkemizi anlatıyorlar, bayrağımızı temsil ediyorlar, Türkiye'mizi anlatıyorlar, Türk yemeklerini anlatıyorlar, Türk kültürünü anlatıyorlar. Hatta ben gittiğim birçok yerde ya işte biz Türkiye'yi, Türk yemeklerini sizlerden öğrendik dediklerini duydum. Böyle çok güzel açılımlar oldu. Küçük kardeşlerimiz oraya asimile olmadan entegrasyon olmaya çalışıyorlar. Ve çok güzel bir nesil yetişiyor Allah'a şükür. Allah o bütün muhacirlerimizin, sadece Hollanda'da değil, dünyadaki bütün böyle açılan muhacir kardeşlerimizin inşallah hicretlerini kabul eder. Onlara böyle hiç böyle akıllarına bile hayallerine bile gelemeyecek hizmetler ettirir. Türkiye'deki ve dünyadaki gençlere benim tek tavsiyem, ben kendimden değil de Hoca Efendi'den bir cümle söyleyeyim. Bunu birçok gittiğim yerde söylüyorum. Hal ile halledilmeyecek mesele yoktur. Şimdi bulundukları yerlerde, bulundukları konumlarda yani kelimeler ve sözlerden daha çok hal diliyle gerçek bir Müslümanı, gerçek bir hizmet insanı temsil etsinler. Artık bulundukları konumda kendilerinden çok daha büyük bir şeyi temsil ediyorlar. İşte koskoca belki bir hizmeti, Hoca Efendi, belki koskoca bir alem İslam'ı temsil ediyorlar. Onun için atacakları her adımda, alacakları her nefeste o temsil makamında alıp atsınlar. Akıllarına da gelirse de çok güzel bir kitap var. Bunu Hoca Efendi kendisi yazmış. İrşad Ekseni diye. İnşallah onu da okumayı eksik etmesinler. Teşekkür ederim. Sağ olun.